Tutanlar Rabbim ermeyi nasip eylesin. Bugüne kadar tuttuklarımızı kabul eylesin. Ve tekrar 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 tutmayı nasip eylesin. Biz öyle işleyeceğiz. Bitmiştir başka. Bizim eski talebeden Cemil Hoca var. Bu sene daha hiç konuşmadı galiba burada. Anlatıyor. Barak Fakülte imamım diyor. Bir Ramazan bitiyor diyor birisi. Ya Rabbi bir Ramazan daha tutayım diye yalvarıyor diyor. Bak şimdi Müslümana bak. Bir Ramazan bitiyor. Ya Rabbi bir Ramazan daha. Cemil Hoca demiş şakacı. Bana bak demiş. Sen gideceğin yok. Yıkama parasını bari vaktiyle ver bana. Bir Ramazan bitiyor, başka Ramazan istiyorsun. Ha Müslüman bu niyette olacak. Ben baştan alayım bari demiş. Senin gideceğin yok. Akşama da gitsek Ya Rabbi bir daha Ramazan nasip et. Yatsı kıldık bir daha ya Rabbi nasip et Ya Rabbi. Ya değil mi? Bütün güzelliklerde böyle aşk olacak. Tabi orucun bir yönü var. Bir de batını yönü var. Zahiri yönü imsaktan akşam arası, akşam ezanı arası ibadet niyetiyle yemekten, içmekten, orucu bozacak şeylerden kendini alıkoymak. Bu oruç. Ramazan gelecek inşallah, onlar gene konuşulur ya. Bir de arka tarafı var. Arka tarafı esas, o biraz pahalı Nihat. Bütün azalarımızı, organlarımızı, dili, gözü, gönlü, eli, ayağı Allah'ın yasak ettiği şeylerden bir ömür boyu oruçlu etmek. İşte bu oruca esas çok. Rabbim bu orucu nasip eylesin. Esayun ikinci manada lazım. Öyle tek taraflı değil. Errâkiûne sâcidûn, rükû ve secde edenler. Beş vakit namazlarını müntezaman kılanlar. Nereden bahsediyoruz? Tevbe suresinin 112. ayeti kerimesinden. Bu ayeti kerimede Rabbim nelerden bahsediyor? 8 tane özellikten. Tevbe etmek, Allah'a kulluk yapmak, Allah'a çok hamd etmek, oruç tutmak, sonra namaz kılmak. Namaz, namaz, namaz. Çok mühim. Çok mühim. İçimizde namaz kılmayan yoktur inşallah. Ama arka tarafa da bakalım. Eve doğru da bir göz uzatalım. Mahalleye doğru da bir göz uzatalım. Ya. Tabii birini bırakıp birine geçiyoruz. Gene birbirimiz bize konuşuyoruz. Namaz kıl, namaz kıl, gene namaz kılana konuşuyoruz. Bu akşam hep nasıl oldu bilmem. Cemil Hocalar hep yukarı Sölöz'deyim diyor. Burada anlattığım vardı. Bağırdım, çağırdım, yenilik diyor, yeni ya. Bağırıyorum, çağırıyorum. Çıktıktan sonra baktım diyor, birisi bekliyor. Demiş, niye bağırıyorsun böyle? Sizi uyarıyorum demişti. Ya demiş, sen şu söylediklerini ben 25 senedir dinliyorum. Zaten namazını da kılıyor. Ha yüreğin yetiyorsa git de şu kahvede kılmayanlara bağır demiş. Yani bizde de kabahat var ama biz hep hazır bekliyoruz, hazır bekliyoruz. Rabbim namaz kılmayan kardeşlerimize namaz nasip eylesin. Namaz kılanlar bizlere de ihlas nasip eylesin. Efendim samimiyet ister efendim nasip eylesin. Kâle Aleyhisselam mevdû salati fiddin kemevdû re'si fil beden. Aman dikkatli olalım. Duyurmaya çalışalım. Elimizden geldiği kadar.
Namazı koparan kişi o bünyenin kafasını kopartmıştır. Bak. Bu kadar acı şey. Dini bir vücut kabul edersek bazı kabahatler vardır, tırnak kopmuş gibidir, parmak kopmuş gibidir. Namazı kopartmak o din binasının kafasını kopartmak gibidir. Kafa kopunca din yaşar mı? Canlı yaşar mı? Koyunun kafasını kestik yaşar mı? Boynuzu kırılsa yaşar, ayağı kırılsa yaşar. Lekedir ama yaşar. Kafa koptu mu? Yaşamaz. İşte dinde de namaz koptu mu? Din yaşamaz. Allah korusun. Çok mezhepler namazı küfürden sayıyor, Allah korusun. Rabbim milletimize namaz nasip eylesin. Çok kere anlattığımız vardı. Bir mahallede bir namaz kılmayan varsa o mahalleye 60 defa gecede lanet iner, Allah korusun. En çok önem vereceğimiz şey namaz. Namaz, namaz. Errâkûne sâcidûn.